Uzman klinik psikolog pedagog Gülten Demirdöven Hanım'ın muayenehanesinde verdiği psikolojik danışmanlık hizmetlerimizden bazıları: Dikkat eksikliği, dürtüsellik, alt ıslatma enürezis, alta kaçırma enkoprezis, kardeş kıskançlığı, patolojik yalan söyleme, tırnak yeme, parmak emme davranışları, fobiler, korkular ve anksiyete kaygı bozukluğu, yemek yeme problemleri, davranış sorunları, öfke ve saldırganlık, özgüven sorunları, içe kapanıklık, tikler çalma davranışları, öğrenme sorunları, verimli ders çalışma, akademik değerlendirme, okul fobisi, okul başarısızlığı, oyun terapisi, çözüm odaklı kısa süreli terapi, yaratıcı drama, Viskar zeka testi, Akde Ankara gelişim testi, Bender Gestalt görsel motor, algılama testi, Peabody testi, Gesell testi, Kent EGY, Gudenang Metropolitan Okul Olgunluğu Testi, okul başarısızlığı, dalgınlık, dalma nöbetleri, hırçınlık, saldırganlık.